İşte bu da on tane kuş. Sonuncusu. Bütün puzzle'larımın hepsini yaptım ama birer parçaları hep eksik. Nerede bu parçalar? Bu şekilde yapbozlar tamamlanmadı ki.
Defne. Gördün mü? Koca ayı yapbozunun parçaları kayıp diye çok üzgün.
Evet, çok üzgünüm.
Biz onları buluruz.
Tamam koca ayı, biz bulacağız. Bir bakalım. Sayı yapbozundaki bir rakam eksik.
Hadi oyun odasında arayalım.
Tamam.
Hey.
Oyun odasında arayalım. Hadi koş. Koş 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 koş. Bir bakalım. Nerede olabilir? Buralarda bir yerde mi? Yok. Giysi dolabına bakalım. Burada da yok. Oyuncak kutusunda mı? Burada da yok.
Ya burada.
Aa! <laughs> Demek sayı tırtılının arasındaymış. O halde hemen gidip koca ayıya verelim. Ah! Bu da ne?
<laughs> Şekil.
Bir kare şekli. Acaba bu da koca ayıya ait olabilir mi? O zaman hadi.
Bulduk kocayı.
Aa, gerçekten mi? Aa, şekiller yapbozundaki kareyi de bulmuşsunuz Defne.
Evet.
Ha, çok teşekkür ederim. Peki hayvanlar yapbozundaki parça ile araçlar yapbozundaki bu parçayı da bulabilecek misiniz?
Evet.
Bence de bulabiliriz. Hadi.
<laughs> Çiftliğe bakacağım. İnek ne oldu? Aa, buradaymış. Anne bak çiftlikten ineği buldum.
Harikasın Defne. Ben de diyorum ki bir hastaneye bakalım. Belki buluruz. Hmm. Hmm. Burası bir veteriner kliniği. Aa!
Ben alacaktım.
Bir ambulans.
Hadi götürelim kocayı.
Hadi götürelim. Koca ayı, diğer puzzle parçalarını da bulduk.
Ee, bak.
İşte bu kadar.
Size çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek koca ayı? Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Hoşça kalın.
Biz onlardan önce bitirdik.
<laughs>